Bildiğiniz gibi Ekonomist dergi kapaklarını, özellikle yılda bir çıkanları ve ilginç bulduklarımızı sıkça inceliyoruz. Derginin 2021 yılı için çıkardığı kapak bu şekilde. 2021 yılı için dünyanın kaderini belirleyecek olan şey ne olacak? Umutla beklenen bir aşı mı yoksa nükleer yıkım mı? Hazırsak oyun başlasın. Derginin kapağında bir kumar oyununun tema olarak seçildiğini görüyoruz. Slot makinelerinde para yüklendikten sonra sağdaki kol çekilir ve sonrasında ekrandaki simgeler dönmeye başlar. Orta kısımda toplanan simgeler oyunun kaderini belirler. Şimdi bu çizimde ne belirlenmiş ya da neyin başımıza geleceği gösterilmek istenmiş ona bakalım. Bu resim bazılarınıza göre öylesine çizilmiş gibi gelebilir. Fakat tam tersi özenerek ve bilinçli bir şekilde hazırlanmış. Bunu anlamanız için şuradan başlayalım. Slot makinesi kolu çevrildiği anda simgeler dönmeye başlar ve ekranda hızlı bir şekilde aktığı için simgeler belirginsizleşir. Dergi kapağında tüm simgelerin ardında bıraktığı bir iz var. Bunlar halen döndüklerini gösteren izler. Simgelerin aşağıdan yukarıya doğru gittiğini ardında bıraktığı izlerden fark etmiş olmalısınız. Bu detaya birazdan geleceğiz. Sadece önemli olduğunu unutmayın. Tüm sıralardaki simgelerin ardında iz varken soldan ikinci sıradaki simgelerde herhangi bir iz yok. Yani bu kısmın dönmeyi sonlandırdığını söyleyebiliriz. Ekranın ortasına gelen kısım bir kişinin yüzüne ait. Joe Biden'ın yüzüne. Sizin de bildiğiniz gibi seçimleri Joe Biden kazandı. Bu şu anlık kesinleşen bir durum. Demek ki burada bize zaman içerisinde gerçekleşenler ve gerçekleşebilecekler anlatılmış. Buradan böyle bir çıkarım yapmak çok da yanlış olmaz. Bu kısmı anladıktan sonra her şey daha da netleşiyor. Birinci, üçüncü ve dördüncü kısımlarda hangi simgenin geleceğini bilmiyoruz. Fakat dönme yönleri bize ipucu veriyor. Örneğin ikinci kısımda TikTok logosunu görüyoruz. TikTok ABD'de alınan bir kararla yasaklandı. Ardından hemen üstünde Amerika seçimleri ve Amerika'nın seçimler sonrası ikiye bölünmesi gösterilmiş. Trump ve Joe Biden taraftarları. Hemen ardından da Joe Biden seçimleri kazandı ve bu kısımda slotun durduğunu görüyoruz. İşte tüm bu incelediğimiz kısımlar gerçekleşmiş olaylardı. Sanki gerçekleşme zamanları aşağıdan yukarıya doğru gibi. Size de öyle gelmedi mi? Örneğin birinci kısım pandeminin ortaya çıkışı. Kimden ya da neden olduğu belirsizdi.
Ardından insanlar maske takmaya başladı ve aşının bulunmasını bekliyoruz. Fakat slot makinesi henüz durmadığı için neyin olacağı da belirsiz. Yani aşı bulunacak mı yoksa pandemi devam mı edecek gibisinden bizlere gösterilmek istenmiş. Üçüncü kısımda Çin bayrağını görüyoruz. Çin'in dünyaya olan etkisi. Ardından gelen simge temiz çevre ve doğal enerji ile alakalı. Pandemi sonrası dünyanın durmasından dolayı doğanın nefes aldığını, yani temizlendiğini hepimiz biliyoruz. Dolar simgesinin hemen üstte çizildiğini görüyoruz. Bunun sebebi ise petrolün yakın zamanda yerini doğal enerji ve elektriğe bırakacak olması ve doların da bu yüzden olumsuz etkileneceği gösterilmiş olabilir. Ve son olarak dördüncü kısım. Bu kısımdaki video simgesiyle pandemi sonrası dünyanın uzaktan eğitim ve çalışmayla entegre bir şekilde yürütüleceği anlatılmak istenmiş. Tüm bunlar kişisel bir çıkarımım olsa da bana pek de mantıksız gelmiyor. Fakat kapak üzerindeki çıkarımlarım sadece bununla da sınırlı değil. Slot makinesi kolunun üzerindeki dünya dikkat çekici. Hani demiştik ya, orta kısımda toplananlar oyunun kaderini belirliyor diye. İşte bu orta kısımda toplanacak olanlar dünyanın kaderini belirleyecek. Bu yüzden slot makinesinin kolu dünya olarak çizilmiş. Amerika bayrağının simgesi. Buradaki parçalanma elektrik simgesi şeklinde gösterilmiş. Amerika'da büyük çaplı bir elektrik kesintisi öngörülmüş olabilir ya da sadece Amerika'nın parçalanacağı gösterilmiştir. Fakat tarihte güneş patlaması sonrası görülen elektrik kesintilerine sıkça rastlanmış ve Amerika birçok kez karanlıkta kalmıştı. Hatta Carrington olayı eğer günümüzde yaşansaydı Amerika için bir felaket olurdu. Öyle ki yine bu dergi başka bir kapağında birçok kez elektrik kesintisine vurgu yapmıştı. Bunun dışında Amerikan bayrağının yırtıldığı bir sahneyi daha göstereyim. Daha önce incelediğimiz iPad Goat isimli gizemli animasyondaki bir bölümde video ilerlerken önce elektrik işaretini, daha sonra zoom out yapıldığında yırtılmış Amerikan bayrağını görmüştük. Yine aynı şekilde bu kapakta da bayrağın elektrik simgesi şeklinde yırtıldığını görüyoruz. Amerika'nın elektrik yüzünden ikiye ayrılacağını söylemek saçma olur. Fakat elektrik yüzünden büyük sıkıntılar çekeceği gösterilmiş olabilir. Biraz da birinci kısımdaki aşı simgesini konuşalım. Aşının bulunacağını elbette biliyoruz ve birçok insanın buna çekimser baktığını da. Bu apayrı bir konu. Fakat burada dikkatimi çeken şey aşının içerisindeki sıvının yeşil renkte olması. Bildiğiniz gibi yeşil doğayı ve tabiatı simgeler. Fakat medikal anlamda zehri sembolize eder. Logolarda, filmlerde, her yerde medikal anlamda yeşil renk zehrin göstergesidir. İşte bu anlamda her detayı özenerek hazırlanmış bu kapakta aşının yeşil renkte kullanılması bence oldukça tuhaf.
Derginin Kasım ayı için çıkardığı kapakta da karanlıktan aydınlığa ulaşmanın tek yolu olarak aşı gösterilmiş. Çözüm belki aşı olabilir, evet. Ama bu aşı sadece çözüm mü getirecek? Düşündürücü olan işte bu. Ekranda bulunan yangın simgesi için zaman çizelgesine bakarak daha önce gerçekleşmişti diyebilirsiniz. Fakat küresel ısınmadan dolayı yangınların hiç bitmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Bunun haricinde hemen bu simgenin yukarısında finansal bir tablo görüyoruz. Bu simgeyle muhtemelen ekonomik krize vurgu yapılmış. Zaten dergi 1. 3. ve 4. kısımdaki simgeleri henüz durmamış bir şekilde gösterirken 2021 yılında bunlardan hangisinin başımıza geleceğini bilmiyoruz demiş de olabilir. Ya da ekrandakilerin hepsi zamanla mutlaka olacak demişti. Son olarak Joe Biden'ın hemen üzerindeki simge oldukça dikkat çekici. Çünkü nükleer bir güce ait. Eğer az önce konuştuğumuz gibi sıralamanın zaman çizelgesiyle bir alakası varsa, slot makinesi ekranındaki ikinci bölümde gerçekleşmemiş tek şeyin bu nükleer güç olduğunu ve derginin Joe Biden yönetiminden sonra dünyanın bu gücü kullanabileceğini öngördüğünü söyleyebilirim. Genel hatlarıyla derginin 2021 için çıkaracağı düşünülen kapağı inceledik ve bazı çıkarımlarda bulunduk. Fakat unutmadan, şans bugünlerde belki bizden yana olmayabilir. Fakat slot makinesinin kolu tekrar çevrileceğinde, yani dünyanın kaderi tekrar belirleneceği zaman bunu yapan, yani oyunun başında olan biz olmalıyız. Çünkü dünya olarak kendi kaderimizi başkasının ellerine bırakamayız. Böyle videoların devamının gelmesini isterseniz sadece videoyu beğenmeniz yeterli. Ben Nygma. Görüşmek üzere.